Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba Aysun Hanım, iyi günler diliyorum.
Merhaba. İyi günler, hoş geldiniz.
Evet, size uğrayalım bir dedik, çok metini duyduk buranın, bir gezelim görelim dedik.
Çok iyi yaptınız. Sağ olun, teşekkür ederim. Tabii ki, buyurun.
Sayın seyirciler, şu anda Düzce'deyiz. Doktor Klinik DRS Sağlıklı Yaşam Merkezi.
Dr. S.K Klinik Sağlıklı Yaşam Merkezi.
Evet Aysun Hanım, dediğim gibi namınızı çok duyduk buranın. Burada ne yapıyoruz?
Burası bizim sigara bırakma odamız.
Ha, sigara bırakma yeri de var.
Evet. Evet, biyorezonans cihazımız var.
Oo. Hı.
Gerçekten kafasında bitiren, sigarayı ben gerçekten bırakacağım diyenlere şu an başarı oranımız %70 ile 80 arasında.
Kendisi de isteyecek.
Aynen, psikolojik bağımlılık olarak kendisi de isteyecek.
Evet.
Nikotin bağımlılığı biz zaten çözüyoruz cihazımızda.
Kaç seans?
Tek seanstır normalde.
Hey.
Eğer 21 gün içerisinde psikolojik yoksunluk dediğimiz o yoksunluğu yaşarsa ikinci seansta yapabiliyoruz.
Çok iyi.
Evet, normal fiyatlarımızı da söyleyebilirim arzu ederseniz.
Olabilir, alalım, seyircilerimiz duysun.
Tek seans fiyatımız 2000 TL ama ikinci seansa ihtiyaç duyarsak sadece 500 TL.
<laughs> Çok güzelmiş sayın seyirciler, herkes gelsin. Evet, burada dediğimiz gibi sigara bırakma.
Sadece kalbinde pil olan ve hamileleri alamıyorum.
Tabii.
Onun dışındaki herkese alabilirim. Buraya gelmeden önce çay kahve içmiyorlar.
Tabii uyarıcı.
Çünkü içindeki tein maddesi sıkıntılı bir madde.
Hı hı.
Buraya geliyorlar. Ben burada 2 tane sigara üst üste içirtiyorum. Benim böyle tüplerim var.
Ha, evet, nasıl yapıyorsunuz?
Evet, tüplerim var.
Yani bir madde mi uyguluyorsunuz?
Bu tüpleri kendilerine veriyorum. Sigaranın külünü ve izmaritini bunun içine atıyorlar.
Tamam.
Ondan sonra ben bunu cihaza koyuyorum. Kendinden tükürük örneği de alıyorum. Başına, sırtına ve ellerine gelecek şekilde kablolarla burada cihaza bağlıyorum. 45 dakika boyunca onlara ters frekans yolluyorum.
Ha, frekans gönderiyorsunuz.
Vücuttan, evet, vücuttan nikotin içme isteğini iğreti hale getirmek için. Ondan sonra kulağın 3 tane akupunktur noktası var. O noktaları da minik minik kalemle frekans kalemiyle böyle frekans yolluyoruz.
Ha. Aa.
Ondan sonra işlem bitiyor. Ufak bir deneyimiz var. O deneyi de zaten ben az buçuk çözüyorum artık. Çünkü yılların vermiş olduğu bir tecrübe var.
Evet.
Bırakır mı bırakmaz mı? Allah'ın izniyle buradan gidiyorlar.
Ay çok güzel bir yöntemmiş yani, hem kolay bir yöntem, korkulacak bir durum da yok.
Hı? Yok, çok şükür.
Yani güzel bir şey.
Hiçbir zarar da yok.
Siz buranın estetisyenisiniz.
Evet, evet.
Biraz sizi tanıyalım önce, değil mi? Evet Aysun Hanım, siz kaç seneden beri estetisyenlik yapıyorsunuz?
Hı.
Başarılar mutlaka elde etmişsinizdir. Sizi tanıyalım, Aysun Hanım kimdir?
Çok şükür. 51 yaşındayım. Suat hocamla beraber 3 senedir beraberiz burada. Daha önce İstanbul geçmişim var estetisyenlikte. Düzce'ye geldikten sonra Suat hocamla yolumuz kesişti burada.
Her türlü işleme giriyorsunuz.
Aynen.
Cilt bakımından tutun, lazer.
Her türlü işleme girme yetkim var. Hepsi.
Yani elinizden hepsi geliyor.
Hepsi. Hı?
Maşallah yetiştirmişsiniz kendinizi.
Maya Akademi'den mezun oldum. Hı?
Maya'dan, evet, iyi bir yerde.
Hı?
Evet, şöyle bir gezelim.
Tabii ki, tabii ki. Buyurun.
Şimdi şu anda nereye gidiyoruz?
Ben size hem zayıflama hem epilasyon odamızı göstereyim.
Ha, evet.
Buyurun. Burası bizim zayıflama ve epilasyon odamız. Yeni bir cihaz aldık.
Bu lazer değil mi?
Muhteşem bir cihaz. Evet.
Heh, az önce tanıttım.
Tabii Soprano Titanium.
Hı hı.
Gerçekten %90 başarı oranımız var.
Evet, Soprano iyi bir marka, evet.
Kıl köklerini patlatarak işlem yapıyoruz yaparken.
Hı hı.
Minik minik ısırıklar şeklinde hissediliyor.
Evet.
Ama gerçekten çok etkili bir cihaz. Ben çok memnun, danışanlarım da çok memnun.
Kaç seans?
Fiyatlarımız da çok uygun.
Kaç seans burada?
8 seans.
8'dir her zamanki gibi, evet.
8 seans, aynen 8 seans.
Kesin sonuç.
%90.
Zaten hiçbir zaman %100 olmaz.
İnanmayın, kim ne derse desin %100 ben, çünkü kıl kökü canlı bir varlıktır.
Olmaz. Çünkü o birden patlıyor. Arkadan gelenler var.
Aynen öyle. Hormonlar, hamilelik, işte yaşadığımız olaylar çok etkendir.
Etki ediyor.
O yüzden %90 başarımızın.
Evet, yani bilinçlendirmek lazım vatandaşları, hanımları.
Kesinlikle. Ben arayan danışanlarıma, hayır.
Sıfır bitti, sıfır bitti, öyle bir şey yok.
Arayan danışanlarıma asla yalan söyleyemem. Hep derim %90 başarımız var. Gerçekten çok memnun. Şu ana kadar hiç kötü bir dönüş almadık.
Evet.
Şükürler olsun. Cihazımız çok iyi.
İyidir. Evet, burası
Şimdi bu bizim zayıflama cihazımız.
zayıflama.
Liposuction.
Liposuction.
Normalde yok.
Yağları mı emiyoruz? <laughs> Öyle derler.
Normalde liposuction yağları ameliyatla alınan bir tabir ya.
Evet, o.
Bizim cihazımız yağları parçalıyor. Bu bir paket. Liposuction'ımız bu paketin içinde 3 seans. Başında, ortasında ve sonunda. Liposuction'da yağlarımız parçalandı. Nasıl eriteceğiz? Geliyoruz Body Ice'a.
Body ice'ımız var. Yattığınız yerden siz hiçbir şekilde yorulmuyorsunuz. 6 seansta body ice'ımız var. 6 haftalık bir paket. Haftada 2 gün 1 saat. Bu sefer yağlarımızı bununla eritiyoruz. Erittik, ne yapacağız?
Eritiyoruz.
Günde 3 litre su içeceğiz.
Su içeceğiz ve idrar yoluyla.
İdrar ve gayta ile beraber vücuttan atacağız. Tabii ki bu arada diyet de yapacağız. Şöyle su ve beyaz ekmek, hamur işi, pirinç, makarna, bunları hayatımızdan çıkaracağız.
Evet. Nişasta.
6 seansta bunu yaptık. 3 seans ozon saunamız var. Biraz sonra gösteririm size. Ozon saunaya her girdiğimizde 500 ile 750 gram arası tüm vücuttan kilo kaybı oluyor. Çıplak giriyorsunuz. Çok şeyler. Ozonun zaten zayıflatma özelliği de var.
Evet.
Vücudumuz bu sefer ne oldu? Kaslarımız burada yumuşamaya başladı. Ne girecek devreye?
Spor, hareket.
Hayır, kas robotumuz.
Ha, kas robotu gene bir dışarıdan spor gibi bir şey bir anladığım kadarıyla.
Kas, yürüyüş de yapabiliriz tabii bu esnada ama benim paketimle beraber bunları yaparak zaten şu an erkeklerde 11, bayanlarda rekorum 8 kilo.
Evet.
6 haftada.
Oo.
Kas robotumuzda bu paketin içinde 8 seans var. Yarım saatte 25.000 mekik çekmiş gibi kasları harekete geçiriyor.
Oo.
Hangi bölge isterseniz göbek, basen, kol, kalbe yakın olmayan her bölgeyi yapabiliyoruz.
Bölgesel olarak
Bu şekilde.
yani zayıf olarak çıkıyor danışanlarımız.
İnşallah. Bu şekilde.
Ama kendisi de isteyecek.
Tabii ki ben kovadan suyu boşaltırken o doldurmayacak.
Boğazını tutacak biraz. Ha, dengeli bir şekilde.
Tamam. Aynen.
Ben bu mutfağınıza bayıldım. Mini mutfak çok güzel.
<laughs> Teşekkür ederiz.
Evet, burası en rehabilite olabileceğimiz yer.
Burası bizim güzellik odamız.
Rahatlayabileceğimiz.
Güzelleşmek isteyen, cilt bakımı yaptığımız odamız.
Cilt bakımı. Evet.
Erkek, bayan hiç fark etmiyor.
Hı hı.
Bizim
Cihazımız.
cihazımız var. Cihazımızla beraber yapıyoruz.
Evet.
İşlemleri artı medikal bakımlarımız var. Medikal yapıyoruz cilt tipine göre.
Hı.
Bu şekilde hidrofacial cihazımız, oksibatım.
Evet. Yani ciltle ilgili her türlü sorunları burada gideriyorsun.
Aynen. Leke tedavisi, her şeyi yapıyoruz tabii ki.
Leke tedavisi varsa çok güzel.
Tabii ki.
Kadınlarımız, danışanlarımız ayda bir gelmesi lazım cilt bakımına.
Kesinlikle, kesinlikle.
Çünkü bir deri 29 günde bir kendini yenilediği için ayda bir şart ciltlerine bakım yaptırmaya.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yoksa yaşlanırlar.
Tabii bunları yaparken evde de takviye ürünler kullanmamız gerekiyor.
Tabii mutlaka, mutlaka.
Sadece buraya gelip işlem yaptırıp bırakmamamız gerekiyor.
Tabii tabii devamı evde olacak.
Hı hı.
Evet, burada dediğimiz gibi şeyler var.
Şeyleri de göster. Bizim kendi hocamızın kendi ürünleridir.
Serumlar. Hmm.
Bunlar kendi fabrikasından çıkardığı ozonludur. Biz biliyorsunuz ozon da var.
Evet.
Evet, bunlar leke tedavisinde kullandığımız kremler. Bunlar anti-aging, yaşlı karşıtı.
Hmm.
Ozon serumumuz var. Artı gözaltı için, göz ve dudak çevresi için kremlerimiz var.
Evet. Belli bir yaştan sonra. Doktorumuzun ürünü demek.
Evet.
Evet.
Bu şekilde.
Güzel.
Hı hı.
Çok şirin, evet. Bayanlar buraya geldiği zaman rehabilite de olabiliyorlar değil mi?
Kesinlikle.
Rahatlayıp çıkıyorlar.
Kesinlikle, kesinlikle.
<laughs> Evet, ama ben mutfağınıza çok bayıldım. Böyle mini bar şeklinde burada çayımızı kahvemizi içebiliyoruz.
Evet.
Evet sayın seyirciler, ben çok beğendim. Siz de gelin, siz de beğenin. Danışanlar burada rahatlayıp çıkacaklar. Aysun Hanım da çok tatlı zaten, o sizinle ilgilenecektir. Her zaman bekliyoruz. Doktor SK Sağlıklı Yaşam Merkezi.
SK Sağlıklı Yaşam Merkezi.
Evet, kliniğimizin duayenlerinden Aysun Hanım'ın peşine takılıyorum. Şimdi nereye geldik Aysun Hanım?
Şu an ozon sauna odasındayız.
Ozon sauna odası, uzay gemisi gibi, bakın seyirciler.
Sauna.
Bakın bakın. Uzay şeysine benziyor değil mi? <laughs> Aletine. Evet Aysun Hanım, neler oluyor, ne yapılıyor burada, bir tek tek anlatır mısınız? Kim giriyor buraya?
Şimdi hemen söyleyebilirim.
<laughs>
Bizim öncelikle zayıflama hastalarını kalmıştık odada. Zayıflamamızın bir cihazı da budur. Her girdiğinizde yarım kilo ile 750 gram arasında girdiğimizde kilo kaybımız olur.
Yani kilo vermek isteyen bayanlarımız veya erkeklerimiz de geliyor tabii.
Evet. Aynen. Onun yanı sıra sedef hastaları, egzama hastaları, fibromiyalji hastaları, bunlar da gelebilir. Eklem ağrıları olanlar da gelebilir. 20 dakikadır süresi. Şimdi biz danışanımız gelmeden önce biz cihazımızı açarız.
Evet.
38 derece sıcaklığa getiririz.
Bu cihaza giriyor.
Evet.
İçini de göreceğiz.
Gelen danışanımız ya bikini altı ya da şort getirir.
Evet.
Çıplak girer, gereken bir havlu getirir.
Terleyecek çünkü değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle.
Oo.
Biz cihazımızı açarız. Bu şekilde.
Oo, uzay kabini gibi.
Oturturuz içine. Oturttuktan sonra kendi getirdiği havlusunu boğazına sararız. Bunu kapatırız kapağını.
Buharı nereden veriyor?
Buharı zannediyorum şu
Şuradan tabii. Bayağı buhar oluyor.
şurada.
Evet.
Aynen. Kapattıktan sonra 20 dakika burada danışanımız içeride kalır. Tabiri caizse 2-3 dakika sonra terlemeye başlar. Çıktığında göl olmuş olur neredeyse. O kadar çok toksin atar.
Oo derece.
Ozon saunanın faydaları gerçekten saymakla bitmez.
Ondan sonra kendini koruması lazım. Terliyor değil mi?
Tabii ki buradan çıktıktan sonra güzelce sarınarak gitmesi gerekiyor. Bir nevi fizik tedavisi gibi de düşünebiliriz.
Bütün toksinleri, mikropları, yağları atıyor.
Aynen, aynen, aynen.
Oh ne güzel.
Çok rahatlamış oluyorlar.
Ondan sonra başka ne işlem olacak? Mesela o tedavi bitti.
Hı hı.
Zayıfladı ama bazı sarkmaları oluyor biliyorsunuz.
İşte sarkmalar için dedim ya, göstermiştim ya kas robotumuz.
Ona gideceğiz.
Evet, evet.
Ona gideceğiz.
Bu bir paket. Bu paketimizin içinde bunun seansı da 3 seans bu paketin içinde.
Evet, kaç seans dedik buna? 3 seansta.
3 seans bu paketimiz. Kas robotlarını hep sona atarım çünkü yumuşamış yerlerimizi kas robotu sıkılaştırır. O yüzden bu da zayıflamamızın içinde bir cihazımızdır. Ayrıca başka faydaları da vardır.
Evet.
Gelelim şimdi cihazın faydaları. Bir sürü faydaları var demişsiniz.
Tabii ki. Çok fazla.
Yaz yaz bitmiyor, not almıştık. Onu bir anlatır mısın bana Aysun'cum?
Aynen, aynen. Tabii ki. Ozon sauna özel olarak tasarlanmış cihazın içinde 3 oksijen atomunun oluşmasından oluşan gazın deri yoluyla vücuda verilerek gerçekleştirilen bir tedavi yöntemi aslında.
Evet. Deri yoluyla geliyor, evet.
Evet. Bu terapi özellikle ter bezlerinin aktivasyonu yoluyla ciltten vücuda iletilen ozon gazının sağladığı etkileri içermektedir. Ozon sauna sağlık ve cilt bakımının birleşimi olarak görülmekte olup özellikle eliminatif detoksifikasyon ve temizleme kapasitelerini artırmasıyla ve kan dolaşımını hızlandırarak cilt tonu ve dokusunu geliştirmesiyle bilinmektedir.
Evet.
Şimdi bunun faydalarına da gelelim. Bağışıklık sistemini bir kere çok güçlendiriyor.
Oo, çok güzel.
Kan dolaşımını çok güzel düzenliyor.
Evet.
Damarlarımızı düzenliyor. Bunların yanı sıra fibromiyalji, sedef, egzama, selülit, toksin atma bu tür özellikleri de var. Laktik asit birikiminin azaltılmasında kullanıyoruz. Eklem ağrılarının hafifletilmesinde kullanıyoruz. Daha iyi duruş, postür için kullanıyoruz.
Evet.
Bakterilere karşı etken, daha esnek, canlı bir cilt için kullanıyoruz. Stres ve yorgunluğun azaltılması,
En önemlisi.
kaygı durumunun düzeltilmesi, ayrıca içine girdiğimiz zaman da psikolojik olarak rahatlama sağlıyoruz.
<laughs> Evet, yani ne kadar çok faydası varmış gerçekten.
Şimdi danışanlarımız çok. Danışanlarımıza şöyle bir şey söylemek istiyorum. Şimdi kafalarında soru işareti olabilir. Buraya insanlar sonuçta çıplak giriyorlar. Her danışanımız girdikten sonra sterilizasyon içinde sterilizasyonu var. Onu biz çalıştırırız. Arkasına içerisinin güzel dezenfektesini yaparız.
Yani steril ediliyor her danışandan sonra.
Kesinlikle her danışanından arkasından asla ben seans almam.
Tabii.
En az bir saat bekleriz, temizletiriz, temizleriz içini. Ondan sonra diğer danışanımız girer.
Çok önemli. Bak, hijyen çok önemli.
Evet, kesinlikle. Hijyen çok önemli tabii ki.
Sağlık sektörü burası da.
Hı hı.
Sadece güzellik değil, sağlık da baş başa gidiyor.
Aynen. Aynen.
Sadece güzelleşmek için gelinmiyor sayın seyirciler.
Hı hı.
Sağlık için. Sağlıklı olunca zaten güzelleşiyorsunuz.
Hı hı.
Hepsi birbirine endeksli. Evet, diğer odaları.
Gençlikle ilgili takviye.
Takviye, hap değil bunlar. Hap olarak düşünmesinler.
Hayır hayır, tabii tabii. Serumlarım, gençlik serumlarım onlar.
Ha.
Onları cilt bakımlarında kullanıyorum.
Serumlar faydalı olur.
Evet, gençlik serum. Cilt yapısına göre belirli bir yaştan sonra vücudumuzun artık istekleri çok fazla oluyor.
Kolajen. Ah, ah, bizim çok fazla oluyor. Laf bana bilmem.
Yer çekimi kanuna duramıyor, karşı duramıyoruz.
Benim buralarım çok ince, en ince deri biliyorsunuz.
Hı hı, hı hı.
Bunları ne yapacağız ben bilmiyorum. Serum.
Şimdi göz altına biz girmiyoruz. Gözaltı çok hassas noktalardır.
Aa, hassas.
Oradan damarlar geçer. Gözaltı bizim amacımız cilde vitamin vermek. Cildin biraz parıltısını fazlalaştırmak.
Yani gözenek falan doldurmuyorsun, o ayrı.
Nemini yok yok nemini vermek gibi gibi. Hı?
Belli bir yaştan sonra çıkıyor işte kırışıklıklar filan.
Hı? Mesela saç için de aynı şekilde şampuanlarımız var.
Vitaminler.
Saç şampuanlarımız var. Size göstereyim. Böyle. Özellikle saç ekimi yapılan hastalarda çok faydası var. Bu şampuanlarımız çok içinde B5 ve biyotin ve saçları canlandırıyor.
Biyotin.
Evet.
Evet.
Özellikle böyle şöyle bir tasarımımız var. Başörtülü bayanlar.
Güneş görmüyorlar.
Saç, evet, kapalı çünkü onlar için ayrı çıkardık şampuanımızı.
Vitamin almaları lazım.
Normal.
Kendi ürünün doktor beyin değil mi?
Tabii ki, tabii ki.
O çok güzel işte ya.
Bunu tamamen ozonlu bu ürünlerimiz. Yani şöyle söyleyeyim, içerisinde asla kimyasal bulunmayan ürünler. O yüzden gerçekten anti alerjik diyebilirim.
Yani bazı şeyler kozmetik oluyor ama bunlar dermakolojik ürünler.
Aynen, aynen.
Kozmetik ürün değil sayın seyirciler. Kozmetik değil.
Aynen, aynen.
Dermatolojik ürünler. Şifa.
Mesela bizim bu şampuanlarımız saçınıza sürdüğünüzde çok fazla köpürmez.
İşte dermatolojik olduğu için.
Çünkü içinde az, aynen, aynen.
Kozmetik olsaydı doldururlardı sebumu, başka şeyleri.
Aynen, aynen, aynen. Bu şekilde işte cilt bakım serumumuz var. Diyelim ki bu cilt bakım serumumuz da çok sadece saf hakiki son sıkım zeytinyağından yapılmış ozon.
Zeytinyağı.
Ya içinde başka hiçbir şey yok ama o kadar faydalı bir şey ki evet, yaşlanma sürecinde hücre düzeyinde antioksidan özelliği sağlayan doğal bir ürün.
Zeytinyağının şifası.
Mesela eliniz yandı. Küçücük eliniz yandı. Oraya sürün, anında iyileştiriyor. O kadar çok faydası var.
Eskiden zeytinyağı sürerdik yanıklarda alsın pişkinliği, şimdi onu
Hı hı. Hı. Bir de artı içinde ozonu var.
ozonlu olduğu için daha farklı.
Ozonla beraber. Evet. Yaşlanma karşıtı kremlerimiz var. Anti-aging gece kullanılan, evet, gece kullanılan kremlerimiz var.
Tam bize göre.
Yüzümüzde leke var. Lekelerimizi solduran.
Güneş lekesi, doğum lekesi bunlar oluyor çünkü.
Kesinlikle. Hı hı. Leke karşıtı kremimiz var. Sigara içenler için göz ve dudak çevresi, özellikle kırışıklıklarımız olur göz çevresi için.
Dudak çevresi, eller.
Onlar için kremlerimiz var ama bunları aldınız. Düzenli olarak kullanacaksınız.
Tabii bir kereli olmaz.
3 hafta sonra etkisini görmeye başlarsınız.
Bir de ayrıyeten temiz cilde. Kirli cilde sürerse zaten bariyer etkisi yapmış, içine işlemeyecektir.
Kesinlikle. Aynen, aynen. Aynen, aynen.
Temiz cilde sürülecek bütün ürünler.
Aynen öyle. Bu şekilde bunlar dediğim gibi 3. nesil, somon DNA, kolajen stimulate, amber. Bizim cilt serumlarımız, ben bunları cilt bakımlarında kullanıyorum.
Serum mu onlar?
Şimdi bana danışanım geldi, cildine bakıyorum. Neye ihtiyacı var?
Tabii önce analiz.
Tabii ki analizden sonra ben bu şekilde serumlarımı kullanıyorum.
Analiz yapılacak.
Önce temizliyoruz cildimizi.
Yaşına bakıyorsunuz, cildin tipine bakıyorsunuz.
Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle.
Ona göre işlem yapılıyor.
Bu şekilde.
Yani çok güzel. Yani buraya gelip de sağlıklı çıkmak. Yani gençleşmek demeyelim de sağlıklı çıkmak önemli olan.
Kesinlikle. Yani daha şöyle söyleyeyim, aslında güzellik merkezinden çok sağlıklı bir merkez, sağlıklı yaşam merkezi.
Evet.
İnsanların sağlığına dokunmak istiyoruz. Bu şekilde danışanlarımız da mutlu, bizler de mutluyuz. Çok şükür.
Yani geri dönüşümde onlar da mutlu olunca siz de mutlu oluyorsunuz.
Kesinlikle, kesinlikle.
Ay bütün bayanlar gelsin sayın seyirciler. Vallahi bak ben buraya girdim hala çıkamadım. Bekliyorum böyle. Sıramı bekliyorum. Kendime de yaptıracağım. <laughs> Çıkın çıkın gelin. Hadi bakalım. Hepinize iyi günler.
Doktor S.K, Klinik ve Estetik. Sağlıklı Yaşam Merkezi. Kültür Mahallesi, Rasim Betir Bulvarı, numara 48 Taksim A, Düzce Postası 6, Düzce.